Koç, bugün enerji dolusun ve her şeye hızla atlıyorsun. Ancak aceleyle hata yapma ihtimalin yüksek. Liderlik ruhun devrede ama biraz sakinleşip planlı hareket edersen günü kazanırsın. Çayını sıcak iç. Koç, Boğa, bugün konfor alanından çıkmak istemiyorsun. Yemek, kahve ve tatlı seni mutlu etmeye yetiyor. Ancak dışarıdaki fırsatları kaçırma. Rahatlık iyidir ama biraz hareketle günü taçlandırabilirsin. Tatlı gurme ruhunu canlı tut. İkizler, bugün enerjin yüksek, zihnin hızlı çalışıyor. Ancak bir konudan diğerine atlamak yorucu olabilir. Sosyal medyada ve çevrende çok aktifsin ama biraz denge sağla. Herkesle iletişimde olmak sana iyi gelecek. Yengeç, duygusal yoğunluk tavan yapmış durumda. Sevdiklerine zaman ayırmak ve duygularını paylaşmak sana çok iyi gelir. Bir nostalji dalgası seni sarabilir. Unutma, sevgi dolu bir kalp her zaman kazandırır. Aslan, sahne senin aslan. Bugün herkes seni fark ediyor ve enerjini hissediyor. Ama dikkat et, biraz fazla dikkat çekmek egonu şişirebilir. Parlamaya devam et ama insanları da parlatmayı unutma. Başak, her şeyin düzenli ve planlı olması için uğraşıyorsun. Bugün detaylara odaklanırken büyük resmi kaçırma. Ufak bir hata moralini bozmasın. Akışa bırakmayı öğrenirsen günü çok daha keyifli geçirebilirsin.